Bu koronavirüs hastalığından dolayı dünyanın gerçek fotoğrafı ortada. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sağlık Bakanımız, doktorlarımız, herkes seferber. Bir vatandaşımızı kaybetmemek için çırpınıyoruz. Burada kırk sekiz saattir uygulanan sokağa çıkma yasağına Akçakale ve Akçakale halkı çok güzel bir şekilde riayet etti. Kendilerine buradan teşekkür ediyoruz. Bu riayet etmelerinden Akçakale kazanacak, insanımız kazanacak. Başta kaymakamımız, vefa grubu, emniyet birimleri, belediyemiz ve bütün doktorlarımız, başhekimimiz canla başla bu salgının önlenmesi için gereken gayreti gösteriyorlar. Halkımızdan da destek istiyoruz. Tekraren bir tek en iyi ilaç, en iyi tedavi Akçakale halkı evde kal. En iyi dezenfektan, en iyi ilaç su sabun. Su sabunu ihmal etme ve Allah'a tevekkül edeceğiz. İnşallah Nisan'la beraber bu beladan kurtulacağız. Büyük oranda inşallah normal hayata döneriz. Herkesin morali ve kalbi rahat olsun. Bu biraz e, inanma ve direnme meselesi. Allah'a inanıyoruz, kadere inanıyoruz. Fakat bütün tedbirleri alacağız ve gerisini de Allah'a havale edeceğiz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Selamun Aleyküm.